İslam ilim geleneğinde hadis ve fıkıh sahasında derin izler bırakan bir isim. İmam Ebu Bekir el-Beyhakî rahimehullah. 994 yılında Nişabur'da doğdu. Küçük yaşta ilim yoluna girdi. Kuvvetli hafızasıyla yüz binlerce hadisi ezberledi. Hadisleri yalnızca rivayet etmekle kalmadı, onların fıkhi boyutunu ve hikmetini de ortaya koydu. Beyhaki'nin en kıymetli eserlerinden biri El-Adab. Bu eser sadece hadisleri nakleden bir kitap değil, ahlakı hayata taşıyan, ilişkileri düzenleyen, kalpleri arındıran bir rehberdir. Komşuluk hakkı, sabır, merhamet, adalet, her satırı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle yoğrulmuş, her bölümü ilim talebeleri için bir metodoloji örneğidir. Bugün asırlar sonra bile El-Adab, ahlakı yaşatan ve ilim yolcularına yön veren bir başucu kitabıdır.